Evet, size iftar menüsünden başlıyorum. İlk önce şu tenekenin altında ne olduğunu, hayırlı akşamlar bu arada, kusura bakmayın sesimden dolayı. Cacik. Evet, hemen bunu açıyoruz efendim. Nedir? Yoğurtlu çorbamız. Oh, mis gibi koktu. Evet, burayı açıyoruz. Etli nohutumuz var. Şu ışığı açalım. Ambiyans önemli. Evet, bunu açtık, süper. Tekrardan bunu açıyoruz, süper. Ellerine sağlık. Of, burada ne var? Biber kızartması var yine. Mükemmel. Burada ne var? Bulgurun değişik bir şey, ben yemiyorum bulgur zaten. Evet, şimdi efsaneye geliyoruz arkadaşlar. Sizce bu efsane içinde ne var? Ne var ne var demeden, çünkü sanki canlı yayın yapıyormuş ben de ne var diye soru soruyorum ama açıyorum. Açtım. Evet, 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 evet. Çok güzel. Yine Boncuk Hanım'ın yaptığı yemeklerden on numara bir e, yemek sunduk. Hemen şöyle bakalım kıymetlisi gelmiş mi? Tabii. Aa, ah ulan ah. Lan sendeki bal var ya, kimse de yok ha. He? Sırf anan seni geliyor diye kadayıf yapmış. Gel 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 buraya. Ağzına tükürdüm be, gel buraya. Gel gel. Anan anan seni geliyor diye kadayıf yapmış.
Allah razı olsun.
He? Bu, bu devreyi sen sürüyorsun vallahi.
Kadayıf sen yemeyecek misin?
Ama seni geliyor diye yaptı benim.
Ne alakası var?
on gündür istiyorum.
Herkes için yap.
on gündür istiyorum ben. Ya. Yemin ediyorum ana kaymağını sen yiyorsun be.
Babamın lafı gibi var bir hata demek.
Ha. Sende yok.
Yok.
Maşallah maşallah, aman aman olmasın. Dur hemen hanımefendinin yanına doğru gidelim. Bana yolun git diyorlar. Gitmeden durur muyum? Oh. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Hani sen sonra yapacaktın şeyi?
Neyi?
Kadayıfı.
Nasıl sonra yapacak?
Murat burada diye mi yaptın?
Yok, Murat uzattı bu Ramazan gelir bizde. Bir gün oradaysa iki gün burada.
Gülme gülme. Hiç, beyin altından gülme.
Niye gülüyorsun canım? Doğruya doğru, Allah Allah.
Yani benim parasını verdiğim kadayıfım bir de. He?
Ne zaman parasını ver?
Vermedim ben sana. Giderken para vermedim mi sana ben? Beben yedireceksin ha?
O da bebeğim, sen de bebeğimsin.
Bir de ne güzel yemek de yapmış. Hani pilav yapmamışım ama.
Daha pilava zaman var.
Ha, pilav yapacaksın daha. Ellerine sağlık. Bal olsun. Tatlım. Kıymatlım. Ne yaptınız? Nasıl geçti?
Pilav sen yemiyor değil de yapmak istemiyor.
Çok kötüyüm ben ya. Çok kötüyüm anne.
Gözüm perişan, bacaklarım perişan. Şaştım diyor, ne yapacağım?
Kalbin?
Kalbin kırık. Sevgi yok, aşk yok. En önemlisi onlardan bir tanesi biliyor musun? He.
Aa, hür yaşa bin yapacağım kalbim şey mi?
O biber kızartması ne alaka?
Yoğurtlayacağım onu da. Bir şey adam almıyor.
Ha. Sen şu sabahları kahvaltı yapardın da onu niye bunu bu saatte yaptın onu anlamadım.
Öyle bir canım çekti.
Çekti mi kız?
Hiçbir şey yiyemiyorum.
Başka bir şey canın çekiyor mu? Hı?
Ekmek de bayatın
Hı? Aldı Murat'a.
Duruyor. Aa, ta Ramazan'ın başında aldım bir, bir de yarımı duruyor.
Eyvah eyvah. Ramazan başından bir de mi durur anne şimdi?
Duruyor, bir şey olmadı, duruyor.
Allah Allah. E senin erkek de yapmış. Ben sen, sen var ya ağzını tüküreceğim seni. Neyse şu erkeğime de bir bakayım. Biz bugün ev vlogu çekiyoruz sanki. Odadan odaya gidiyoruz. Beyefendi merhaba. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Şeker gibi yere çaksala giderim.
İki defa lavaboya kalktım.
Niye?
İkisinde de yoktun. Burada yatağında yoktun. Neredeydin sen?
Dışarıda oturuyordum. Güneşte oturdu değil mi?
Ha.
Güneşte oturdum.
Hava güzel ama otur.
Çok güzel.
Hava çok güzel.
Baksana şeyi bile çıkarttım hırkayı.
Oo! Vallahi bak.
Bak bak yumurtayı yiyeceğin de uğraş.
Hangi yumurta? Bak. Nereden bulmuş bu? Nereden buldu yumurtayı?
Ördek yumurtası mı ne?
Kartalın yuvası. Ha yakalamış. Aa, bak. Fareyi yakalamış. Vallahi billahi. Kral buluyorum da böyle şeyleri ya.
Ya.
Ya ah babam. Tatlıla yapılmış kıymetli geliyor diye.
Ya.
He? Senin kıymettin geliyor diye tatlı yapılmış tatlıla.
Yapılır, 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 yapılır.
Yapılır. Sana bana bir şey yok.
E, ne yapalım, yapılır.
Sana bana bir şey yok. Ama kıymetliye tatlı yapılır, kıymetliye yemek yapılır, kıymetliye her şey yapılır. Niye?
Üçü, üçü yirmi beş geçene kadar buradaydım. Ben belki dedim, ben de gideyim Kurtkoyun'a doğru dedim. Kalkmadım, kalkmayınca da
Çok yorgundum baba ya.
doğrudur oğlum, doğrudur.
Keşke kaldırsın.
Diyor söyleyin dedim.
Keşke söyleseydin ya.
Şimdi kan uykudaki adamı kaldırmak doğru değil.
Keşke kaldırdın.
Ha, yarın olur, bir gün olur. O gayrı hazır. Hazır cephane o.
Keşke kaldırsaydın ya.
Olmaz oğlum. O kurallara uyacağım.
Eyvah eyvah. Adamın düşüncesini görüyor musun abi? Kaldırmayayım diyor. He? Adam diyor ki bak yorgun bu adam rahatsız olmasın diyor. Adamdaki düşünceye bak. İnce düşüncede.
Ha, izinli olsan da oyalansan kapıyı tıklarım girerim.
Evet doğru söylüyorsun. <laughs> Ayak atışa baksana. Lan sus lan. Lan sus lan. Lan bebek sen nasıl bebeksin lan sen? Lan sen nasıl bebeksin lan sen? Hı? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Senin kağıt havlun bitti mi ya?
Ha?
Bana kağıt havlu versene. Kağıt havlu yok mu? Kağıt havlu, kağıt.
Bitti oğlum, gidip almadım.
Tüh. Tüh.
Sonunda elem aldı. Ne yaptı vardı bir tane.
Eyvah.
Anam aldı. Buzdolabının üstünde olması lazım ana.
E, anamınki ayrı, seninki ayrı mı?
Ee,
Anamınki ayrı, seninki ayrı mı?
ayrı demek ki.
Eyvah. Çok şey kağıtları benim, havlu kağıtları benim ayrı dayı. Evde başka ne arayacağız acaba?
Ay yirmisinde alırım iki koli.
Ben alırım eğer unutmasam.
Yok senin aldığın nereden alıyorsun? Bim'den mi?
Hayır. Anpa Gross.
He?
Büyük market var ya Anpa.
Yok yok. O şu arayı geçerken yumurtacı var. Lokanta var. Hemen sağda üçüncü dükkan. Sabun neyi satıyor? Malzeme satıyor. Onda çok ucuz. seksen dokuz lira. Sekiz tanesi.
Allah Allah.
Ya.
Ucuzmuş harbiden. E alalım bir tane ondan. Alalım babam. Görüyor musun geyikleri? Ah maşallah. Sever misin geyik?
Yabancı bunlar.
Vallahi çok hastayım ya. Ölüyorum ya. Her yerimi kırılıyor.
Kadınım yakacağın ocağı, yığacaksın.
Heh.
Derisini de gideceksin başka yere atacaksın.
Heh.
Kıtır kıtır yiyeceksin.
Oh.
Nar gibi kızartacaksın onu.
Sen kızarmış seviyorsun herhalde ha?
Ya.
He?
Eyvah eyvah eyvah. Şu kebabı da yapalım da madem. Kebabı da yiyelim. İnşallah o günleri nasip eder de. Kebap da yeriz, onu da yeriz, bunu da yeriz. Her şey yaparız abi. Her şey yaparız. Yeter ki sen iste kralım. Seninle güzel bir zamanımız olacak inşallah. Şu köydeki evi bitsin.
Oğlum çok güzel, çok ıslak da Allah razı olsun. Ben sıcak seviyorum. Yani kebap da olsa sıcak nar gibi olacak. Kızaracak. Organlar sevecek içeri. Kızıl oldu mu hiç sevmiyorum.
Senin organlar.
Ya.
Bu organlar da kralmış abi. Organlar sevecek diyor.
Bak satılmış bana tuttu şöyle. El kadar bir şey miydi? Ama gözümle gördüm. Tüterek getiriyordu kapıdan.
Ha.
Çok güzel idi. Sıcağıydı böyle.
Allah Allah.
Öyle yiyeceğin esas.
İyi geldi o.
Ya.
Bak hala unutamamış satılmışım verdiğini. Satılmış hala yatıyor.
He?
Hala yatıyor bek.
Allah'ım acil şifalabilsin ya Rabbi.
Amin amin. Allah razı olsun.
Allah'ım çoluğuna çocuğuna kavuştursun.
Bütün, bütün çocuklarımızı, bütün ailemizi hastalıklardan korusun.
Bu ayların huzuru hürmetine ya Rabbi yardımcısı olsun.
Kim varsa tanıdığımız. Bütün çocuklarımızı korusun ya Rabbi. Ah.
Bakana da devlete de Allah bin kere razı olsun.
Allah razı olsun. Evet babam.
Sigortası yok. Nasıl karşılıyorlar?
Var sigortası.
Nereden var?
Dükkandan.
Dükkandan mı? Ha. Dükkandan oluyor ya.
Vallahi olacak. Yapacak bir şey yok kral. Bu işte böyle. Bu işte böyle. Boynuza bak baba, bunlar bunlar çok pahalı biliyor musun? Bunu boynuzdan almak için öldürüyorlar bunu.
He?
Boynuzdan almak için öldürüyorlar bu hayvanı. Yazık ya.
Fil değil mi bunlar?
Hayır, gergedan bu.
He?
Gergedan. Ya. Neyse. Sen yatmaya devam et. Biz iki dakika şu Boncuk Hanım mutfağa kaçtığını gördüm.
Bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi. He?
Ne oldu?
Kadayıfını ne güzel yapmışsın sen.
Niye ben kadayıfı eskiden güzel yapıyordum. Şimdi unuttum her şeyi.
Aç bakalım.
Hı hı.
Of, yanıyor kız bu. Vallahi yanıyor kız bu.
Evet.
He?
Bitti hayatım, bitti benim.
Ellerine sağlık. Hayatımız bitti. Bitmedi şükür.
Bitti, her şeyim bitti.
Allah bundan beterinden saklasın. Şu anda bak nefes alabiliyoruz. Rahat bir şekilde konuşabiliyoruz, ediyoruz. Allah beterinden saklasın. Daha ne yapacağız abi? Senin security şurada bir adamla konuşuyor. Bak. Coşkun!
O nasıl Süleyman abi?
Oo, ne haber aslan?
İyi Allah'a şükür abi.
Nasıl gidiyor?
İyi Allah'a şükür abi. Ne yapayım?
Ne var ne yok?
Oruçluyum işte.
Allah kabul etsin. Ben de oruçluyum.
Ben de Allah kabul etsin.
Ben hiç bırakmadım.
Hiç, ben de hiç bırakmadım. Allah'a şükür hamdolsun. Ben de hep tuttum hep.
İyi. Hay maşallah. Sen köpek mi aldın?
Ee, Allah. Yok abi almadım.
Bir köpek avlıyor diyorlar orada.
Yok abi buraya bilmiyorum. Başka bir yabancı köpek varsa bilmiyorum. Yok almadım.
Alma alma sakın.
Yok almayacağım zaten abi nasıl?
Kediler yeter.
Ee, yeter bana kendi.
Kaç kedim var?
Sekiz dokuz tane var işte.
Oo.
Ya altı tane yavru var. Diğerleri dört tane de büyük var işte. Ha, üç dört tane de büyük.
Tamam dur sana yaş mama vereyim ben.
Vallahi ama iyi oldu.
Aha.
Ben de abi ya biri kuru mama verdi bana.
Bak. Ha.
Yemiyor ki diyor.
Yiyecek bırak.
on beş kilo mama. Yemiyor yemiyor.
Allah Allah.
E sana verin biri bir yere ver onu ya.
O zaman sahilde dağıtalım onları. Aha geldi bak, anan geldi.
Hani yemeğe gelir misin?
Hemen işte. Ay şimdi yemeğim var. Yarın gelin.
Gel.
Tamam yarın.
Ne iste, ne zaman istersen gel.
Tamam o zaman.
Yarın gel o zaman.
Ben yemeğim var. Pide de aldı şey. Rami abi pide aldı bana.
Ha.
Bir şeyler aldı. Onu yiyeceğim işte.
Tamam dur bekle şimdi mama getiriyorum sana.
Ah sağ ol. Allah. Nasılsın ana?
Çok rahatsızım oğlum ya. Bacaklarım çok.
Onlardan Coşkun'un kedilerini verelim. Ama
Şaka vereceğim ben.
hepsini bir kediye verme.
Uuu, ver ver. Allah razı olsun. Sağ ol. Vallahi iyi oldu ha.
Beyaza verelim bir tanesini ver.
Allah.
Yok bu ona başka veririz dur.
Baş. Ya bunlar yavrulara verdi ya.
Bayağı yaralı bunlar.
Ona verdik verdik.
Verdin buna.
O onlara biz verdik şeyle abi verdi.
Al açamadı ha.
Ben bunları yavrulara vereyim de.
Ver bakalım. Hayır tamam ver.
Yavrulara vereceğim ben bunu.
Tamam ona da. Şimdi yok yok ben sen getirme ona.
Vereyim bir tane.
Sen onu al.
Tamam sana verecektim. Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Ne demek canım benim. Sen.
Seslesene. Sesle
Heh. Hastaydı.
Ha.
Bu iyileştirdim.
Aa.
Allah'ın izniyle tabii. Allah iyileştirdi de.
Aynen.
İlaçlarını verdim, iyileşti. Bana biri var ya, şu sağlık deposu yok mu?
Ha.
Adam bana bir ilaçlar verdi. Parazit var, her şey verdi. Bedava, hiç para almadı. En az var ya üç
Aa.
Coşkun.
dört milyarlık ilaç verdi bana.
Bir de bu hastalanmış ha.
He ya, onu tutamıyoruz ki ya.
Ona bir şey olmuş ya.
Tutamıyoruz, tutamıyoruz.
Parazit ilacı var mı senin şey?
Var, hapı var ama.
Hapı versene bana.
Tamam.
Bir kedi var, vereyim ben ona.
Ben dur getireyim ben sana.
Bunun Süleyman.
Ha.
Burnunun buralardan kan gelmiş ya.
Aa.
Abi ona antibiyotik falan var da tutamıyoruz, veremiyor.
Anladım.
Sen onu ben bir vereceğim. Dur ben sana getiriyorum.
Tamam. Allah'ın sessiz kulları değil mi anne? He? Onlara bakacaksınız diyor. Onlar sizleri dur. Al.
Bugün aldık okuldan.
Aa.
Ne yapalım?
Bitti.
iki bin lira para veriyor. Çocuğun sağlığı önemli. Başka.
Okul hayatı bitti yani.
Gitti. Öğretmeni diyor gelmek ister misin diyor. Yok diyor.
Allah Allah. İkisine yarım yarım ver. Bak geliyor, bak geliyor.
Gel. Gel. Bu hasta bu zaten ya.
Bak ver ona.
Gel.
Hah.
Gel.
Ver ona ver. Hepsi.
Gel. Gel.
Hepsini aynına verme.
Gel.
O gelmez. Arabanın ha geliyor. Hepsini verme ona.
Al. Sen al. Sen al. Al. Gel. Hasta bu ya. Kaçıyor bu. Gel. Al. Al.
Sen koy koy oraya koy koy. Gitme üstüne koy.
Gel.
Koy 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 koy. Ha.
Gel. Gel.
Hepsi. Bak büyük geliyor, büyük geliyor. Büyük geliyor.
O da ki ev kedisi. O da acayip şey yapıyor, guru yapıyor ha.
Yok mu?
Beni sevin diye.
Görsünler. Al şeyimde. Aha aha.
Heh.
Vallahi ben yine aldım veririm sana. Tamam. Bana var ya gidiyorum her şey veriyor ha.
Dur.
Bunlar alıyor. So- sokak hayvanlarına veriyorum ya.
Heh.
Biliyor beni. Her şey veriyor. İlaç milaç her şey valla.
Adamsın lan.
Ee, şey de var. Burun spreyi.
Bak.
Bir sürü ilaç var.
Dur şu yesin, şu yesin dur.
Coşkun kaç oradan.
Dur. Heh.
Coşkun çok o tırsmış her şeyden ya.
Lan görmedi lan.
Yemiyor, yemiyor, yemiyor. Al, mide almıyor onu. Hasta ki.
Eyvah eyvah.
Baksana ciğer, ciğerleri nefes alamıyor.
Boncuğa da şey veriyor bak. Heh, bu orada da yiyorlar.
Nefes alamıyor gel. Bu nefes alamıyor ya Süleyman.
Onu yakala da ona yardım et ya.
İki gündür uğraşıyoruz, yakalayamıyoruz, yakalatmıyor kendini.
Yok yok, o onu birisi korkutmuş.
Korkutmuş. Yarın şey yapacak o.
Birisi korkuttuğu için gelmiyor kimseye.
Abi yakalayacak o. Var ya, Kel abi yok mu?
Kim o?
Kel amca yok mu buradaki?
Bugün elleri boş gidiyor.
Heh.
Ha o.
Doldurmuşum bugün.
Lan Cüneyt. Cüneyt.
Engin Engin.
Engin, ne yapıyorsun?
Oo sevgili ne var?
Sevgilim mi?
Gidiyor Engin.
<laughs>
Bugün dolu gitmişsin, şimdi boş gidiyor.
Aldı gitti, işte gitti.
Aldın mı Engin? İyi. İyi. Şimdi bu da başka bir şey. Tamam. İyi, iyi, iyi. Tamam. Sen işini bulursun. Gözüne ne yaptın? Bu başka bir şey oğlum. Gözüne bir şey mi vurdu?
Biri vurmuş burada.
Gözün kanlanmış, bir şey mi vurdu?
Vurdu vurdu biri vurdu ona.
Aman dikkat et, dikkat et aman.
Görüşürüz Engin.
Hadi kendine iyi bak Engin.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet hadi.
Vurdu ona biri ya.
Sen de adamsın hadi.
Vurdu vurdu. Biri vurdu ona. Gözü mosmordu onun böyle.
Lan mahvetmişler gözünü ya.
Sapık bu ya.
Herkese dalaşıyor ama abi, herkese vallahi. Herkese. Küfür ediyor, her şey yapıyor. Karılara falan küfür ediyor.
Allah Allah.
Karı nasıl?
Tabii tabii.
Bim'de var ya, karıya bir küfür etti.
Terbiyesize bak lan.
Bimciye ona ona Allah seviyor karıya.
Eder.
Bu.
Eyvallah kendine de küfür ediyor. Hiç affetmiyor. Vallahi seviyor. Ondan dayak yiyor. Karıları seviyor. Ha, vallahi çok seviyor.
Hadi bakalım Coşkun'um.
İyi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz. Yarın akşam gel ama yemeğe.
Tamam ben geliyorum.
Tamam.
Tamam Allah izin verirse.
Hadi dikkat et. Seviyorum seni.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Baksana.
Baksana. Boncuk anasına şey gönderdi. Kek, sandviç gönderdi. Ya bu çocuk. Kalbi çok temiz bu çocuğun ya. Vallahi billahi. Kalbi gerçekten çok temiz ya. Al Coşkun gönderdi sana.
Teşekkür ederim.
Adam ya. Vallahi adam.
Anasının babasının ruhuna gitsin.